Merhaba, ben Ahmet KÜPELiKILINÇ. Hoş geldiniz. Bu videomuzda database'i, yani MySQL'de bir database'i nasıl dışa aktarırız? Yani diyelim ki bir web sitemiz var. Biz bunu sunucu tarafına taşıdık. Sunucu tarafında, yani lokalde kodladık ve sunucu tarafına taşımak istiyoruz. Dosyalarımızı FTP yoluyla aktarımını sağladık ya da dosya yöneticisiyle. Daha sonrasında database'inin de aktarılması gerekiyor. Database'imizi MySQL tarafına içe aktar işlemi yapmaktayız. Bunun için nasıl bir yol izliyoruz? Lokalde bunu size anlatayım. Hadi başlayalım. MySQL tarafında hemen sayfamızı açalım. Benim daha önceden oluşturmuş olduğum inşaat adındaki database'imizi açalım. Buradan tüm tabloları seçiyoruz. Tümünü işaretledikten hemen sonra buradan seçeneklerden dışa aktarı seçip şu an derliyor ve git diyerek şu anda dışa aktarımı başlatıyoruz. Evet, şu anda başarılı bir şekilde dışa aktarımı yaptı. Şu an yeni bir database'i tekrardan oluşturduğumuzu düşünelim. Yani bir database açalım hemen. Test adında. Alttan UTF-8 General G olanı seçip Türkçe karakter desteği olduğu için UTF-8. Evet, daha önce oluşturduğumuzu, yani oluşturamayacağımızı söylüyor. Test 1 diyelim. Oluştur dedik ve oluşturdu. Şu anda zaten onu seçti bize. Şimdi buradan içe aktar butonuna tıklıyoruz. Sunucu tarafında da zaten aynı şekilde dosyamızı seçiyoruz. Yine zaten dosyamızın desteklendiği türü burada da görüldüğü gibi UTF-8.
Dosyamızı seçtikten sonra git diyoruz. Yani işlem bu kadar basit. Eğer sonrasında kodlamanıza göre tabi database'in içerisinde konfigürasyon yapmamız gereken bir kısım varsa, yani web sitenin URL'i şeklinde, bunu da düzenledikten hemen sonra tabii ki web sitemiz artık çalışır hale gelecektir. Evet. PHP MyAdmin kısmında, MySQL kısmında içe aktar ve dışa aktar nasıl yapılır? Bu videoda bunları öğrendik. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.